Efendim Türkiye'nin en yemek yerken izlemelik videosu İlk Bakışta Date programına hoş geldiniz. Bugün yanımızda 4 kız, 5 erkek ve 4 etaptan oluşan bir programla sizlerleyim. Hemen ilk etap başlasın. Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Sizi şöyle bir kısaca tanımak istiyorum. Buyurun.
Beyza adım. Aslen Sinopluyum. Sakarya'dan geliyorum. 23 yaşındayım.
Adım Azra, 20 yaşındayım.
Evet.
İstanbul'dan katılıyorum. Aslen Rizeliyim.
Ben Dalya Çam, 18 yaşındayım. Hatay Arsuz'dan geliyorum. Instagram içerik üreticisiyim.
Merhaba Melis ben.
Merhaba Melis.
19 yaşındayım. Bursa'dan geliyorum. Bursa'da okuyorum.
Siz pişti olmuşsunuz yani.
Evet, pişti.
Nasıl böyle bir pişti nasıl olunabiliyor?
Habersiz bu arada.
Gerçek. Beyler siz sadece isminizi söyleyin. Söyle ismini. <laughs>
Ben Doğukan, 20 yaşındayım. Müteahhitlik yapıyorum.
Adım Efe, Bursa'dan katılıyorum.
Evet, Efe, radyo ses tonun şey gibi.
23 yaşındayım.
Ben Barış, relax bir insanım, relax takılıyorum. 18 yaşındayım.
Nasıl gibi yani relax nasıl yani?
Yani hiçbir şey takmıyorum öyle söyleyeyim. Normal yaşıyorum.
Yaşıyorum gidiyorum.
Yaşıyorum giderim öyle söyleyeyim.
Boşuna yaşama o zaman.
Aynen yaşam ya öyle takılıyoruz işte.
Sol kanat tanıyan var mı aranızda? Ben bunu sormak istiyorum. Bu arkadaşlar bir Twitter fenomeni. Yüzü aslında hiç belli değildi bugüne kadar. İlk defa burada çıktı ortaya. Bir magazinsel olaylar yaşandı. Şu anda Türkiye gündeminde bir şeyler yaşandı ama burada açıklayamıyoruz galiba.
Eski ilişkilerimle ilgili birkaç şey ortaya çıktı. Ama görüntüsel veya herhangi bir şeysel değil. Normal kavgalı biten bir ilişkinin Twitter'a yansıdığını düşünün.
Evet, 6 milyon 6 milyon görüntüleniyor falan böyle.
O şekilde.
İlgimi çekmiyor o kadar.
İlgini çekmiyor. Tamam.
Twitter'da
Çektiğini sormamıştım ama sen bilirsin. Adım Enes, 21 yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Sosyal medyada Twitter'la uğraşıyorum. O kadar.
O kadar.
Adım Arda, 21 yaşındayım, İstanbul'dan katılıyorum.
Hoş geldin. Şuradan başlayacağız. Sen de al mikrofonu. Bu beyefendiyi yolda gördün karşında. Sana ne hissettirdi? Nasıl bir vibe aldın?
Yolumu değiştiririm.
Niye öyle diyorsun? Keko muyum ben yani?
Biraz öyle duruyor.
Hayır, keko değilim bu arada.
Öyle duruyor.
Her forma giyen keko olmuyor bu arada.
Direkt kötü yani. Ben yolumu değiştiririm.
Ben de değiştiririm.
Sen niye değiştiriyorsun oğlum?
Lütfen.
Niye değiştirmiyorum abi?
Sen bu kızı kovalarsın oğlum bak yalan konuşma.
Kovalamam abi, yemin ederim.
Yani lütfen değiştir ya.
Yani benim yanımda kardeşim gibi durur zaten.
Kardeşin gibi.
Kardeşim gibi durur. Çok küçük duruyor çünkü.
Bence Kur'an kursuna giden çocuk kombi.
Kur'an kursu. Abo. Eyvah eyvah eyvah.
Maç yapıyorlar ya ona benzetti seni.
Kur'an kursunda formayla gidilmez zaten Kur'an kursuna da.
Buraya geliniyor oraya mı?
Buraya gelinir tabii.
Kap.
Evet, kapri.
Bu beyefendiyi gördün yolda karşına çıktı. Ne hisseder? Ne düşünürsün? Bu nasıl bir adam acaba dersin mesela?
Bilemedim.
Bilemedim. Bunu mu dersin?
Diyemedim. <laughs> Düşünmem lazım biraz.
Tam düşün sana döneceğim.
Yani tarzı hoş, sadece selam veririm.
Yani ben tarzını beğendim ama küpesi hoşuma gitmedi.
Peki siz?
Ben küpeli erkek sevmem. <laughs>
Siz Melis Hanım?
Bence tatlı tontiş. Arkadaş olurum yani.
Oğlum hepiniz red flag yiyorsunuz sıra sıra ya.
Ben de.
Ben anlamadım bu işi.
Abi bilmiyorum ya. Yeşil bayrağını kimse almadı bize.
Şu egonu bir kessene sen ya. Çok egolusun.
Egodan bahseden sen misin?
Aynen benim. Çok egolusun.
Kasıla kasıla konuşarak mı?
Dostum ben normal bir insan yani böyleyim ben öyle söyleyeyim.
Ama o dostum ya. <laughs> Tamam.
O benim hiçbir şeyim olamaz şöyle söyleyeyim.
Şey erkek erkeğe mi konuşuyoruz şu an?
Bekle.
Nasıl?
Şimdi hanımefendi bu çocuğu yolda gördün. Böyle aa falan yürüyor. Ne dersin bu çocuğa?
Keko. Yani boş kasıntı derim.
Boş kasıntı.
Ya, yorum yok öyle söylüyorum yani. Ben normalde de böyle bir insanım ya öyle söyleyeyim.
Ya da egolu değilim yani.
Peki o zaman.
Tamam.
Yani köpeğin bile suratına bakmaz öyle söyleyeyim.
Adanalı mısın?
Yo Adana değilim ben Erzincanlıyım. Has Erzincanlı bir erkeğim öyle söyleyeyim.
Erzincan. Adanalı gibi duruyorsun giyimini falan.
Ya yok Erzincanlıyım ben ya.
Hareketlerin.
Yani ben beğenmedim. Ülkelerine dönmediler derim. Başka bir şey <laughs> demem herhalde.
Sol kanat Enes'e geçelim. Bu beyefendiyi yolda gördüm böyle.
Yani arkadaş olurum. O konuda kibar birine benziyor.
Teşekkür ederim.
Manita olmam diyor.
Hayır.
Giyim tarzı hoş.
Evet hanımefendi.
Konuşma diksiyonu da güzel. Yani ben de arkadaş olurum. En azından bakımlı bir erkek. Belki olabilir.
Siz de bakımlı güzelsiniz. Olabilir. Niye olmasın mesela? Buyurun.
Ya benim hoşuma gitti ama ben sarışın erkek seviyorum.
Bu da küpe sevmiyorum. Sarışın sevmiyorum. Onu sevmiyorum.
Elimizde bu var şu an. Ben de sarışın seviyorum ama maalesef.
Sarışın sevmiyor musun?
Sarışın seviyorum.
İnşallah bulursun o zaman.
Yani normal, düz, basic.
Alaçatı'dan inmiş gibi duruyor gibi.
Evet, ben de öyleyim biraz.
Sen caddeye gideceğim buradan gibi duruyor.
Fark ettim zaten.
Ne?
Caddelerde turlama falan yapıyor musun sen? Öyle Yok.
Hayır. Ben Bursa'dayım zaten.
Bursa'da cadde gibi bir yer var mı? Buranın caddesi gibi.
Çakma cadde var ama o kadar değil yani. Küçük bir yer.
Seni kesmiyor orası.
Ya buranınki güzelliği, hani buradaki caddenin güzelliği gibi bir yer yok mu?
Buradaki caddeye gitmedim.
Gitmedim.
Evet.
Tamam, oradaki bir caddeye gideriz istersen.
Gideriz mi?
Evet. Gidebiliriz.
Gitmeyiz.
Abi ya ne oluyor? Ne var bu çocuk?
Oğlum buna herkes ters yapıyor ya.
Olmaz arkadaşlar.
Herkese. Hadi bunu anladım da buna yaparsın.
Biraz alıcı gözüyle bakınız lütfen yani.
Buna ters yaparsın da.
Evet.
Bana niye?
Ya böyle hem kibar hem de ağır ağır gibi duruyorsun.
Sert erkek.
Her an böyle mevzuya gidecek gibi eller arkadan.
Öyle biri misin? Bak kötü bir şey söylemedi. Burada bir ışık var.
Teşekkür ederim.
Evet.
Dövmeleri çok güzel. Ben dövmeli erkek severim.
Sizin dövmeleriniz? Dövmeniz de güzel.
Benim de var.
Evet. Oo, bakın arkadaşlar.
Burada da var.
Şurada da var.
Görünmeyen yerimde de var.
Ne diyorsun ya?
Kollarını yaptım.
Ben şok.
Ben de dövmeli erkek severim de bu kadarı biraz fazla gibi geldi.
Her şeyin fazlası zarar, bu kadar ben anlamadım.
Şey,
<laughs> Ne istiyorsun?
kafasında dövme var.
Ne olsun istiyorsun?
Tamam işte kafasında var fazla zaten.
İlk başta kızlar dövmeyi hiç beğenmedi. Bu ne ya falan filan dediler ama demek ki hiçbiri sanattan anlayan insanlar değillermiş.
Ben dövmelerini beğenmedim. 5 yaşında bir çocuğun yapabileceği dövmeler. Bir de zayıf. O kadar.
Kaç kiloydu?
81.
Yalan.
Yalan mı? Tartı getirir misin Allah rızası için?
Kemiklerim falan ağırdır o zaman biraz.
Hepsi Instagram DM kutumda duruyor biliyor musun?
Çok gergin. Aa, Instagram DM
Bakmıyorum
Ben
kutusunda.
mesajlara.
Instagram'dan kimseye yazmıyorum.
Kur'an çarpsın.
Efendim ilk etapın sonuna geldik. Hiç hız kaybetmeden hemen ikinci etaba geçiyoruz.
Bu beyefendiyi ne merak ediyorsun?
Hayallerini sorayım. Evet, iş olarak.
İş olarak inşaat işi yapmayı düşünüyorum. Öyle yani.
Ya müteahhit mi?
Müteahhitim evet. Zaten müteahhitlik yapıyorum.
Sen müteahhitsin.
Evet.
Burcun ne?
<laughs> Burcuyum. Aslan burcuyum.
Olur mu aslan?
Ben kova.
Kova.
Date'e çıkacak olsak nereyi tercih ederdin?
Güzel deniz kenarında bir restoranda yemek yiyebiliriz.
Ben büyüyünce ne olmak istediğini soracağım.
Büyüyünce daha çok küçüğüm sanki.
Evet. Evet.
20 yaşındayım.
Tamam, daha ileride yolun var.
Tamam büyüyünce söylemiştim zaten hanımefendi.
Tamam. Ney?
İnşaat işi yapacaktım. Söylemiştim az önce.
Tamam.
Bu arada ben sorabiliyor muyum?
Hayır, soramaz.
Ne zaman soracağım?
Sorsun, o da sorsun.
Sor hadi lan.
Tamam. Benim senden çok küçük bir isteğim olacak. Ya benim kuşum ötmüyor da benim kuşum öttürür müsün Bir şey göstersem sana.
Ne diyorsun ya? Ne kuşu oğlum?
Kuş.
Göster bakayım.
Cebimde. Öttürürsen seninle date çıkmak istiyorum. Buyur.
Aa, bir kuş uzatması geldi <laughs> arkadaşlar. Alkışlıyoruz.
Buyur buyur.
Yok, almayacağım.
Niye?
Almıyor kuşunu.
Annene ver.
Niye anneme vereyim?
Sana kuşunu veriyorum. Sen kuşunu niye almıyorsun Melis?
Hediye ediyorum ama sana. Uçuyor tabii.
Aa, kuşu. Uçamayan kuşla işim olmaz diyor.
Büyüyünce uçacak.
<laughs> Tamam. Al kuşunu. Al kuşunu, sen kendin artık ne yapıyorsan yaparsın o kuşla. Bu beyefendiye bir soru sor. Ne merak edersin?
Benim aklımda soru yok kendisine. İlgimi çekmedi.
İlgini çekmedi.
Tarzı falan hoşuma gitti de küpe işte.
Tam ne soracağım?
Ama belki sana küpeyi çıkartırırdım herhalde. Küpeni benim için çıkartır mıydın?
Hayır.
Hayır mı?
Aferin lan sana. Erkek olacaksınız oğlum.
Bu küpe için de mücadeleler verdim var ya.
Babanla mı?
Herkes daha... Ben mi? Ben müzik yapıyorum.
En son ilişkisi kaç yıl sürdü?
En son ilişkisi kaç?
Ay sürdü?
Soru bu.
2 yıl sürdü. Anlaşamadık. Kötü bitmedi aslında ama anlaşamadık.
Sen ne iş yapıyorsun?
Öğrenciyim ben ya, öyle takılıyorum. Kendi çapımda öyle söyleyeyim.
Ne takılıyorsun mesela?
Ya relax takılıyorum öyle söyleyeyim yani. Yere falan yatıyorum öyle söyleyeyim.
Nasıl yani? Yat bakayım nasıl yatıyorsun?
Vallahi yere falan yatıyorum.
Yatar mısın yere?
Poz falan veriyorum.
Yat nasıl yatıyorsun abi?
Poz verir misin bizim için?
Oh yes. Böyle poz falan veriyorum, yere yatıyorum.
Modelsin yani.
Aynen.
Ya böyle model mi olur ya?
Ne oluyor böyle yere yatınca peki?
Ya yazıyorlar ya öyle söyleyeyim.
Böyle yatınca kızlar mı yazıyor?
Aynen öyle.
Kim yazdı?
Ben soru soramıyorum.
Ya Selin Su yazdı ya öyle söyleyeyim.
Peki.
Soru sormaya gerek yok bence. Çok relax çünkü zaten. Niye geldim buraya onu da anlamadım.
Ya ciddi ilişki arıyorum artık ya. Kendim relaxım ama ciddi ilişki arıyorum.
Emin misin kanka?
Bu hareketlerle mi ciddi ilişki arıyorsun?
Aynen ciddi ilişki arıyorum biraz ya. Aynen ya, benim gibi bir kız arıyorum, o yüzden geldim.
Senin gibiyse Allah kurtarsın.
<laughs> Oğlum senin gibi bir tane daha çıkarsa yan yana var sıkıntı olur, ben sana söyleyeyim. Akşama kadar yaşayamazsınız beraber. İkinizden biri vefat.
Bence de.
Bu tarafa geçelim.
Twitter'la ne zamandan beri uğraşıyorsun? Sosyal medyayla genel olarak.
2023'ün yazından beri uğraşıyorum. Yani 2 yıl falan oldu hemen hemen.
Sadece Twitter mı?
Şu an sadece Twitter ama çok yakında Instagram'a da geçeceğim. Yani şu an aslında bir adım attım.
Umarım istediğin şeyleri başarırsın.
Twitter'da magazinsel olayları var beyefendinin ama.
Teşekkür ederim.
O magazinsel olaylar.
Eski sevgilimle tartıştığım gün ayrıldık ve ondan sonra kendisi biraz takipçi istediği için benimle ilgili birkaç mesaj paylaştı ama mesaj herhangi bir şey değil.
Ama ne kadar süreli bir ilişki?
3 aylık tanışma olduğunu düşün, 1,5 ay düşün.
Bence hiçbir kıza el kaldırdım mı?
Hayır.
Bu zamana kadar kaç tane ilişkin oldu peki?
4.
Peki beyefendiye geçelim. Melisa'nın beyefendinin ne sorarsın bu adama?
Beni yorumlaması olur mu ya?
Yorumlayamayacak, soru soracak sana.
He, sorsun.
Ben
Burcun ne?
Balık.
Balık.
Yo balık, babam da balık.
Dövmelerinin anlamı var mı?
Yok.
En azından bir tanesinin bile yok mu?
Yok.
Ne işle uğraşıyorsun peki sen?
İşletmeciyim.
Peki benle bir date çıksan beni nereye götürürdün?
Büyük ihtimalle misafir ederdim seni.
Aa, eve götür.
Yok hayır, orada değil ya, dükkanda.
Ha. Ben de dedim misafir falan.
Ne işletiyorsun acaba?
Ben gece kulübü işletiyoruz. Ben ama ben.
Gece kulübü işleten erkekten olur mu?
Hayır.
Hayır.
Ya niye olmaz Melis?
Haram para.
Haram para mı?
Evet.
Aa, sen alkol kullanmıyor musun?
Kullanmıyorum.
Hiç kullandın mı?
Hiç kullanmadım.
Aa, ben şok.
Ben mesela alkol çok seviyorum. Onu soruyorum. Ben rakıya gelirim.
Al siz
O zaman bu akşam benimle birlikte gelebilir bence.
Bu akşam bu çocuk bu küçük kızı götürecek gibi duruyor, bilemedim.
Gelmek ister misin?
Gelirim.
Tamam.
Nişan yapalım biz artık.
Ama daha tanımamız lazım birbirimizi.
Siz bilirsiniz. Benim işlerim var.
O zaman yapalım.
O zaman.
Bir dakika arkadaşlar, bu kadar çabuk eşleşmeyin, bir dakika.
Kız arkadaşın var diyelim. Hani sen de onu bırakmanı istiyor. Bırakır mısın? Dinler misin?
Gerçekten beni sevdiğine inanıyorsan ve uzun süreli bir ilişkiyse o da benim için bazı şeylerden fedakarlık yapıyorsa ben de bırakırım.
Ben Melis'e bir şey daha soracağım. Biz de alkolsüz kokteyl içebilir miyiz? Herhangi bir yerde müsait olduğunda.
Kabul ediyor musun?
Hayır.
İçebilir TT oldu.
Tanımıyorum. Twitter'da ne atıyorsun mesela, ne yazıyorsun?
Ben Twitter'da Fenerbahçe ile ilgili tweetler atıyorum. Sen hangi takımlısın?
Takım tutmuyorum ben.
Fenerbahçeli olur musun peki? Seni ikna etsem.
Babam koyu Galatasaraylı.
Olur, problem yok.
Babanı da Fenerbahçeli yaparız.
Babanla Galatasaray maçına gideriz, senle Fener maçına gideriz.
Sen Fenerbahçeli olarak Galatasaray maçına gitmeye okey misin?
Kabul ediyor musun? Ya gideriz, niye yani peder için? Şampiyonluk kutlarız. Olamıyor ama neyse. Yani olunca kutlarız.
Buradan da Ali Koç'a... Ali Koç istifa.
Adını bile anma ya.
Yaz buraya Ali Koç istifa işte. Peki bu kadar. Sol kanat Enes. Sen bu işleri iyi biliyorsun. Bir soru sor bakayım şu kızlara.
Sosyal anksiyeten var mı?
Benim mi?
Evet.
Evet.
Fark ettim. Çok sessiz konuşuyor ve içine kapanık gibi duruyor.
Yani var. Evet.
Evet.
Dışarıdan öyleyim aslında. Çok fazla değil alıştığım zaman.
Benim Yok.
Sosyal anksiyeten var mı? Yok.
Var gibi duruyor mu?
Hayır, senin durmuyor.
Evet, yok çünkü.
Benim yok tabii ki.
Tabii
Senin de yok ama sen de çok sessizsin.
Yani sessiz olmakla anksiyete aynı şey değil bence. Gerektiği yerde konuşuyorum ben.
Ben Melis'e bir şey soracağım. Nereye gittin en son tatile? Çünkü gitmiş gibi duruyorsun.
Evet, Çeşme'deydim.
Çeşme'de. Ben de Bodrum'daydım geçen hafta. Tüh.
Tüh.
Tüh mü?
Bir şey soracağım sana. Starbucks'a gidiyor musun?
Hayır.
Tamam gidelim.
Boykot.
Ben de boykot ediyorum.
Ver lan şu.
Yalan olmasın.
Ver şuraya.
Al.
Ben bir şey söyleyeceğim. Neler yapmaktan hoşlanıyorlar acaba?
Melis neler yapmaktan hoşlanıyorsun?
Gezmek, tatile gitmek.
Gezmek, Tatile gitmek.
O kadar.
O kadar.
Alışveriş yapmak.
Hanımefendiyi alışverişe götürüp bütün hesabı öder misin?
Tabii öderim ya, sorun yok yani.
Param var. Banka hesabımda 500 TL para var.
Relax bir adamsın zaten.
Okey o zaman. Gidelim. <laughs>
Ben gezmekten hoşlanıyorum. Alışveriş yapmaktan, hayvanlarımla vakit geçirmekten çok hoşlanırım.
Öyle mi?
Evet, bir de rakı içmeyi çok severim.
Köpek seviyormuş galiba. Bir havla mavla, relax adamsın.
Havlayamam.
Havlamam diyorsun. Aynen öyle.
Söyleyeyim. Ama miyavlarım yani.
Kedim de var benim. Kedim de var.
Kedi olabilirim de köpek olmam yani.
Senin kedin olur mu diyor.
Yok, teşekkür ederim.
Biraz hayvaniyimdir ama.
Yırtıcılar.
Nasıl?
Yırtıcıyım yani biraz hayvanlara.
Yırtıcıymış.
Yok, teşekkür ederim.
Gezmek diyeyim. Sadece.
Sen bu niye gıcık oldun bu çocuğa?
Yok, ona cevap vermeyeceğim.
Egolu zaten, cevap vermesi de olur ya.
En azından gevşek değil.
Ben bir şey söyleyeyim.
Allah belanı verecek ama söyle hadi.
Ben biraz daha bir şey söylemek istiyorum.
Son.
Bu arada o kıza egol değil de biraz içine kapanık. Egosu olamaz da. Melis, bir şey soracağım ben sana. <laughs> Sen tatile gitmeyi seviyorum dedin. Şimdi senin anlayacağın dilden söyleyeyim. Tanıştıktan sonra eğer uygun olursa Alaçatı'ya gidelim mi?
Hayır, kız kıza gidiyorum ben tatile.
Kız kıza. Tamam, ben de erkek arkadaşlarıma gideyim, orada denk düşelim.
Tamam, denk düşelim.
Olur.
Oğlum hiç düşecek gibi söylemedi, ben sana söyleyeyim. Oğlum kıza ne sorduysan hayır dedi. Hala soru soruyor yani.
Bir soru daha sorsun mu?
Ama en azından çabalayan bir erkek.
Yok oğlum, Senden artı puan aldı mı?
Prenses değil en azından.
Mesela
Sol kanat Enes.
Ya bir artı oluyor tabii ki de.
artı aldın.
Tamam. Bunun ilerisi olur yani. Olabilir.
Ona yorum yapamayacağım.
Yorum yapamıyoruz. Onu söyleyemez maalesef. Buyurun.
Bu arada ben gevşek değilim. Konuşma tarzım böyle yani. Stilim böyle, onu söyleyeyim. Rahatım yani.
Rahat olduğunu kendin söylüyorsun. Biz de seni gevşek olarak görüyoruz.
Ha, gevşek.
Gevşek değilim ama öyle söyleyeyim yani.
Hareketlere bak ya. Allah'ım.
Beyza, uyumayı seviyor musun ya? En sevdiğin aktivite ne? Uyumak falan mı? Benim de ya gerçekten.
Ne bu yani?
Bir şey yok ya.
Ama tamamen değil tabii. Ama uyumayı da seviyorum.
Tamamen değil derken?
Yani sürekli değil. Ama bazen bir hafta iki hafta sürüyor yani.
Ayı mısın sen? Kış uykusuna yatıyorsun.
Aa, ay senin babandır desene şuna.
Soru
Bir hafta da uyunmaz diye dedim.
Ne kadar uyanık?
Yani tamamen uyudum anlamına gelmiyor zaten.
bir iki Ha, tamamen, ben tamamen
Yaşın galiba
Sen bu gözlükle konuşmaya utanmıyor musun?
Niye utanayım?
Allah aşkına şu tipe baksana bir.
Niye utanayım?
Yakın kamera. Şu tipe bir Allah aşkına. Yeter, uğraşamayacağım. Evet arkadaşlar, ikinci etabında sonuna geldik. Şimdi en can alıcı etap, eleme etabına geçiyoruz. Üçüncü etap başlasın. Evet kızlar, aranızda konuştunuz, anlaştınız ve bu beyefendilerden birini elediniz ve kimi seçeceğinizi de belirlediniz. Şimdi öncelikle bize kimi elediğinizi kim söylemek ister? Bir tane sözcü gel Melis. Söyle.
Yere yatan çocuğu eledik.
Aa, yere yatan çocuk gel abi.
Çünkü terbiyesiz ve yere yatmak dışında bir vasfı yok.
Bekle. Sen niye eledin?
Git evinde yat.
<laughs> Siz neyi elediniz?
Yani.
Yani.
Terbiyesiz.
Terbiyesiz misiniz?
Terbiyesiz.
Öyle olduğumu düşünmüyorum ama.
Peki Barış Bey, elendiniz.
Öyle
Çok fazla mı relax oldun acaba? Ne oldu?
Çok relaxtım aynen. Bu biraz fazla dozu kaçtı.
Ama sen böyle bir adamsın.
Ya böyle bir adam ama yapacağız bir şey yok ya. Burada olmadı.
Abi yapacak bir şey yok. Sen ne yapıyorsun? Yat yere bir görsünler nasıl relax olunuyor. Göster bize ve git buradan.
Relax olmaya devam edeceğim. Hayat beni durduramaz.
İşte alkışlıyoruz.
Oh yeah.
Tamam.
Hatta üstüne şöyle bir şovla yapıp öyle gitmek istiyorum.
Hayır ya.
Burada beni kimseye yırtamaz, reddedemez de.
Aferin lan sana. Güle güle kardeşim. Kendine iyi bak. İnşallah bir daha gelmezsin.
Selamlar.
Son etap eşleşme etabına geleceğiz. Bakalım bu etapta kızlar kimi seçmiş göreceğiz. Dördüncü etap başlasın. Kızlar kimin elediğini bize söyledi, öğrendik. Şimdi sırada kimle kimin eşleştiğini öğrenmeye geldi. Dördüncü etap başlıyor. Azra hanımefendiyi alalım. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Buyurun. Bakalım kimi seçmişsiniz Azra Hanım? Buyurun beyefendi. Arda Bey geliyor.
Merhaba.
Tebrik ederim. Merhaba. Şimdi size 3 dakika süre veriyorum. 3 dakika boyunca bu masada bir date masası gibi konuşuyorsunuz. Kimse size karışmayacak. Şu ortada görmüş olduğunuz çana bastığınız anda bu eşleşme bozulur. Süreniz başladı.
Evet, baştan tanışalım o zaman. Ben Azra, 20 yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Modellik yapıyorum. Evet, sen kendini tanıtmak ister misin birazcık?
Senin özel olarak sormak istediğin bir soru varsa direkt öyle cevap vereyim ben sana.
İşletme yapıyorum dedim.
Evet.
Club tarzı mı yoksa?
Evet. Club tarzı.
Ne zamandan beri yapıyorsun?
Daha yeni 1,5 ay falan oldu.
Anladım. Onun öncesinde yaptığın bir iş var mıydı?
Okul okuyordum. Güzel sanatlar mezunuyum. Tiyatro bölümü. Sen ne yapıyordun?
Ben çalışıyordum sadece. Ben de okul, lise mezunu falan da değilim. Bıraktım.
Ne iş yapıyorsun?
Modellik yapıyorum şu an. Onun öncesinde garsonluk falan yaptım.
Güzel.
Evet. <laughs> Neler yapmaktan hoşlanırsın? Hobilerin?
Öyle bir hobim yok çünkü buna vaktim olmuyor genelde. İşten vaktim kalmıyor. Kendime zaman ayıramıyorum genelde.
İşten vaktin olmuyor. Bana nasıl ayıracaksın o vakti?
Uykudan birazcık kısacağız demek ki.
<laughs> O zaman olabilir. Belki.
Belki.
Bilmiyorum, düşünüyorum. Olur ya. Bence ayıracağını inanıyorum bana vakit.
Ben de inanıyorum. O yüzden burada oturuyorum.
Evet. Ne olacak şimdi?
Evet.
Konu bitti dedin. Kim dedi konu bitti?
Ben.
Hayır yani konuştuk yani.
Anlaştığınız gibi mi oldu?
Evet.
Yok oldu mu?
Allah Allah.
Oldu mu bilmiyorum.
Yok. Peki.
Oldu mu?
O zaman ben sana bir soru soracağım. Bir kızda dikkatini çeken ilk şey ne olur? En önemli şey senin için nedir?
Dövmeleri ya.
Hı.
Ulan sen artıyı kovalıyorsun ama. Peki sana bir soru daha soracağım. Hiç yakın bir arkadaşının ya da tanıdığın birinin eski sevgilisiyle flört ettiğin ya da sevgili olduğun oldu mu?
Hayır olmadı.
Ben ettim.
Tamam. Aa bak etmiş.
Ben
Doğruyu söylerim ben.
Okey misin?
yani kendi tercihim. Ben de öyle bir şey yapacağını düşünmüyorum.
Çana ellemiyorsunuz gibi duruyor.
Evet. Şu an ellemiyorum.
Peki o zaman tebrik ederim diyeyim. Ne diyeyim? Sizi uğurluyorum. Güle güle.
Güle güle.
Hadi kanka <laughs> güle güle.
Bakalım sıradaki eşleşen çiftimiz kimmiş? Hemen Melis Hanım geliyor. Buyurun.
Merhaba.
Merhaba Melis Hanım, hoş geldiniz. Ve Melis Hanım'ın seçimi sol kanat Enes geliyor. Gel bakalım sol kanat Enes.
Merhaba. Merhaba.
Şimdi arkadaşlar 3 dakika boyunca bir date'e çıkmış gibi birbirinize biraz sohbet edin bakalım. Şu ortada gördüğünüz çana bastığınız anda bu eşleşme bozulur. İstediğiniz zaman basabilirsiniz. Süreniz başladı.
Merhaba.
Merhaba.
Az önce çok mesafeliydin.
Hala mesafeliyim.
Evet, daha görmediğim için az önceden bahsettim. Okuyor musun?
Okuyorum Bursa'da, Uludağ'da.
Hangi bölüm?
Çalışma ekonomisi.
Güzel.
Sen okuyor musun?
Evet.
Nerede?
İkinci sınıf okuyorum. Nişantaşı Üniversitesi'nde mimarlık okuyorum. Hı hı.
Kaçlıydın?
2004, 21 yaşındayım sen.
19 yaşındayım ben.
Sen 19. 6 oluyor değil mi?
Evet.
Güzel.
Var mı sormak istediğin bir soru?
Tatile gitmiştin değil mi?
<laughs> Evet.
Sürekli gezer misin?
Evet.
Yazlara. Çalışıyor musun?
Çalışmıyorum. Okuyorum sadece.
Anladım. Ben çalışıyorum. Senin merak ettiğin bir şey var mı?
Ne iş?
Ya sosyal medya ve aileyle alakalı birkaç lojistik o şekilde ilerliyor. Sosyal medyada takipçi sayın falan yüksek mi yani bilinen biri misin?
O kadar değil.
Hı.
Daha yeni hesabımı herkese açtım.
Hı hı.
Çok yok.
Daha yeni açtın.
Herkese açık yaptım. Gizliydi.
Anladım. Güzel. Buradan sonra ne yapıyorsun?
Gidiyorum.
Nereye? Bursa'ya mı?
Hayır.
Gezmeye.
Gezmeye, yemek yemeye.
Yemek yemeye.
Evet.
Yani tek gidiyorsan eğer gidebiliriz.
Yo, arkadaşlarımla gidiyorum.
Davet gelmiyorsa katılmıyorum o zaman.
Gelmiyor.
Gelmiyor.
Bir soru daha hak vermek istiyorum ben sana.
Ben mi sorayım?
Evet ama öyle bir soru sor ki zili çalmayayım.
Zil mi çalacaksın şu anda? Şu an aklıma gelmedi. Sen sor. Ondan sonra ben sorayım. O şekilde yapalım. Çünkü sen neredeyse hiçbir şey sormadın bana. Çok az şey sordun.
Ben en uzun ilişkini sormak istiyorum.
En uzun ilişkim 17 yaşının sonunda başlamıştı.
Evet.
1,5 yıl sürdü. Bir buçuk da değil tam. 19 olmadan bitti.
2 sene neredeyse.
Hayır. 17'nin sonuydu zaten. 18 olacaktım. 19 olmadan bitti. Bir yıl 2 ay falan o kadar bir şey sürdü.
Neden bitti?
Aldattı. O aldattı. Ben değil.
O aldattı da sende de yara açtı mı?
Yok. Ben normal ayrılıklarda üzülüyorum ama aldatmada gram üzülmem. Direkt biter.
Tamam sen sor.
En son ilişkin ne zaman oldu?
Olmadı.
Hayatında hiç kimseyle görüşmedin, sevgili olmadın mı?
Sevgili olmadım.
Peki flörtöz biri misin?
Hayır.
Direkt normal kendi halinde alkol kullanmayan, herkese görüşmeyen, konuşmayan.
İlla birileriyle konuşuyorum ama ilerisi gelmiyor. Bir iki buluşmadan sonra.
Evet, nasıl gitti arkadaşlar? Nasıl gidiyor? Melis Hanım sorayım önce.
Tanımaya çalışıyoruz.
Sen az önce programda koşuyordun kıza, şimdi böyle sus pus kaldın. Niye öyle oldu?
Evet.
Yani çok suskun ama.
Çok suskun.
Evet.
Ama o şey çabalayan erkek falan filan dedi. Belki biraz daha çaba mı bekledi acaba?
Buraya gelene kadar zaten çabaladım.
Daha ne yaptı? O da doğru.
Bu kadar mı?
Hayır. Devamı gelir ama ben mesela <laughs> burada göstereceğim çabayı gösterdim.
O da hiçbir şey beğenmiyor oğlum. Boş ver sen bunu ya.
Normal şu an tanışmaya çalışıyoruz. Buradan sonra bir şey yapıyor musun dedim. Davet gelmedi bana, ne yapayım?
Anladım. Şimdi ben ikinize de birer soru soracağım. Madem birazcık daha tanıyayım. İlk önce sana soracağım sol kanat Enes. Daha önce hiç aynı anda birden fazla kişiyle flört ettiğin oldu mu Enes?
Hayır.
İnandın mı?
O gülüşe inanmadım.
Hayır, bir dakika.
Yani
Flörtten kastın
Konuştuğun.
öylesine.
gerçekten flörtün mü?
Hayır, öylesine. Ciddisiz flört.
Ya flörtün gerçeği şeyin var. Flört...
Ciddili flört var, bir de ciddisiz flört var.
Adı konulmuş bir flört mü yoksa sallıyorum 3 gün önce tanıştığım bir kız?
Oğlum flört zaten flörtün adı tanışmadır. Sevgili olacağız mı olmayacağız mı diye bakmaktır.
Çok ucu açık bir soru, evet diyeyim yani ama direkt adını koyduğum ilerisinin
Bu kişiden kişiye değişmez ki. Tam aynı anda 2-3 kızla konuştuğun oldu mu? Adını koyup demiyorum.
aynı anda 2-3 kızla konuştuğum oldu mu? Oldu.
Senin erkek oldu mu?
Oldu.
Aa lan tamam, siz birbirinizi tencere kapak olmuşsunuz. Peki. Peki sana bir soru soruyorum. Heyecanlı ve toksik bir ilişki mi istersin yoksa sakin ama böyle iyi anlaştığın bir ilişki mi istersin?
Heyecanlı ama iyi anlaştım.
Heyecanlı ve... Ha sen ikisini karıştırdın.
Evet.
Oğlum bak garip bir kız bu.
Çünkü ben spontane bir insanım. <laughs> Yani sürekli aynı şeyleri yapmayı sevmiyorum.
Anladım. Peki ikiniz de cevaplarınızı aldınız.
Farklılık gerekiyor.
Ayrıldıktan sonra saygısız bir şekilde takıntı edip, takıntıdan kastım tekrar barışmak değil, saldırır mısın karşındakine?
Hayır.
Çok güzel.
Tanımıyor gibi yaparım.
Tamam.
En güzel.
Peki sorular da sorulduğuna göre ben size şimdi soruyorum. Siz eşleşiyor musunuz yoksa...
Ben zili çalmak istiyorum.
Ben şok. Evet Enes Bey. Terk edildiniz.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Twitter'da Enes'e sallamayacaksın değil mi?
Ben de Twitter yüklü değil.
Ha. Böyle kızlarla konuşacaksın işte oğlum.
<laughs> Bir şey diyeceğim, tam da lazım olandı biliyor musun ya?
Vallahi ama. Ama sağlık olsun, yapacak bir şey yok.
Cidden lazım olandı.
Geçmiş olsun diyeyim sana. Sana da geçmiş olsun diyeyim, bundan kurtuldun. Defolun buradan. <laughs> Güle güle.
Bay bay.
Sıradaki eşleşen çiftimiz bakalım kimmiş? İlk ismimiz Dalya geliyor. Hoş geldin Dalya.
Teşekkürler.
Bakalım Dalya kimi seçmiş? Ona bakalım. Doğukan. Ben şaşkın. Ben şok. Gel bakalım. Hoş geldin Doğukan. 3 dakika boyunca bu masada bir dateleşiyorsunuz.
Tamam.
İstediğiniz her an hiçbir süre sınırlaması yok. Şu çana basıp eşleşmeyi bozabilirsiniz. Süreniz başladı.
Ne okuyorsun Dalya?
Şu an okumuyorum. Tekrar sınava girdim YKS. Üniversiteye hazırlanıyorum.
Ha, güzel.
Sen ne yapıyorsun?
Güzel. Ben inşaat mühendisliği okuyorum. Baba işim var, müteahhit. Babam müteahhit. Oradan yürüyeceğim inşallah.
Nerede okuyorsun?
Öyle. İstanbul Medeniyet'te okuyorum.
Hedeflerin ne peki?
Yani bina dikeceğim yüksek ihtimalle. Müteahhitlik yapacağım. Öyle yani. Bu arada istiyorsan deniz kenarı falan demiştim. Bir şeyler yapabiliriz. İstiyorsan bir şeyler yiyebiliriz. Adalarda güzel bir mekan biliyorum.
Bilmiyorum, olabilir. <clears throat> Benim hobilerim alışveriş yapmak, dolaşmak, gezmek.
Senin hobilerin neler?
Bu kadar.
Hmm, güzel.
<clears throat> Date değil.
Yani
Evet Ali, burada bir uzun bir süre sessizlik oldu. Sen niye konuşmuyorsun oğlum? Burada konuşuyordun.
Abi anlamadım ki.
Heyecanlandı herhalde.
Seni görünce heyecanlandı galiba. Neyse, yapacak bir şey yok. Elendin. Defol buradan. Sen de defol diyormuşum. Yok hanımefendi, geldiğiniz için teşekkür ederim. Buyurun güle güle.
Teşekkür ederim.
Kardeşim kendine iyi bak. Güle güle.
Görüşürüz.
Garip bir eşleşme oldu, ben de anlamadım. Son eşleşen çiftimiz zaten belli kim oldu. İki kişi kaldı. Beyza ile Efe geliyor. Beyza ile Efe gel. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel kızım. Otur kızım.
Merhaba.
Buyurun. Şimdi size 3 dakika süre veriyorum. 3 dakika boyunca bir date masasındaki bir dateleşiyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz çana basan eşleşmeyi bozar. Dur kızım bir dakika. Bir tane çocuğu. Ha. Size 3 dakika süre veriyorum. 3 dakikanız başladı.
Okul okuyor musun?
Yani bıraktım.
Kaç yaşındasın?
23. Sen?
Ben de 23 yaşındayım. Nerede yaşıyorsun?
Sakarya'da.
Sakarya. Benim de ailem Bursa'da. 2 yıldır İstanbul'da ikamet ediyorum.
Bursalı mısın?
Bursalı değilim. Ankaralıyım aslen.
Bursa'da neden yaşıyorsun? Ailen mi?
Ailem orada yaşıyor yıllardır.
Sen neyle uğraşıyorsun?
Ben mi? Ben müzikle uğraşıyorum. Ayrıca trader.
Ne tür müzik?
Hip hop, rap. Sen?
Uyumayı <laughs> seviyor musun?
Uyumayı çok seviyorum bu arada. Asosyalim.
Değil mi?
Evet, sen de öylesin.
Ben de <laughs> Uyumayı seviyorum.
Nasıl gidiyor hayat?
Güzel gidiyor. <laughs> Senin?
İyi, benim de güzel gidiyor.
Ya başka neler yapıyorsun günlük hayatında?
Günlük hayatımda valla müzik yapıyorum, uyuyorum. Öyle gidiyor. Senin hobilerin var mı?
Yaptığın müziklerden söyleyebileceğim bir müzik var mı?
Burada mı? Şu an söylemeyeyim ama daha sonra istersen söyleyebilirim.
Mırıldanacağım şey. Bilmiyorum.
Senin hobilerin neler?
Yani araba kullanmayı çok seviyorum.
Ne?
Ama ehliyetim yok. <laughs> O ayrı. Zaafım motora da var. Onun da ehliyetini almayı falan düşünüyorum.
Güzel.
Onun dışında müzik, video çekmek falan, dans.
Sosyal medyada hesap kullanıyorsun değil mi?
Evet. Var. Evet, kullanıyorum. TikTok'ta kullanıyorum.
Güzel. Öyle.
Öyle işte.
Abi soru alabilir miyiz varsa?
Ben bütün bildiklerimi söyledim.
Ben de.
Söyledim yani.
<laughs>
Diğerine göre çok iyiydim.
Ya ben bir şey söyleyeceğim bir dakika. Süreniz dolmadan geldim. Ben hayatımda bu kadar saçma, kötü, iğrenç bir date masası görmedim.
<laughs> Ama yani konuştum en azından.
Ben bunu açık konuşacağım.
Yapacak bir şey yok.
Hobilerin ne diyor? O diyor sen neler yapmaktan hoşlanırsın. Bu diyor ben uyurum.
Bence normal date böyle oluyor. Sen kaos istiyorsun.
Kendimizi tanıyoruz.
<laughs> Sen kaos istiyorsun.
Bu nasıl bir date ben anlamadım ya.
<laughs> Tamam, sen soru sor.
Bilmiyorum artık da yani. Ben soru soracağım. İkinize de aynı soruyu sormak istiyorum. Ama önce cevabı senden alacağım.
Geliyor, geliyor.
Olur.
Ben de o sıra.
Sence ilk buluşmada öpüşülür mü?
Hayır.
İlk buluşmada hiç öpüşmedin mi?
Hayır.
Yalan söyle.
Oğlum bu kadar yalancı olmayın bak. Sevgili kameraman da gülüyor oradan.
Ben asosyalim ama benim karıyla kızla işim yok.
Karı.
Kadınlarla, pardon.
Karı dedi ve
Karı dedi.
Kadınlar bitecektir.
Basacak mı?
basabilir miyim?
Dur kaçma hemen dur. Karı dediği soruyu sorun cevabı hayır.
Soruya ben cevap olarak hayır.
Karı dediği için basmadın herhalde, o kadar da değil yani. Elektrik mi alamadın? Nasıl oldu?
Yani.
Allah seni ne yapmasın. <laughs> Defol. Defolun buradan. Hanımefendi siz geldiğiniz için teşekkür ederim. Sen defol buradan.
Rica ederim.
Yine herkes eşleşti. Ben tek başıma kaldım ama olsun. Benim de arkadaşım sizsiniz. Bizi izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok teşekkür ederim sizlere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.